Kalp saniyede halden hale girer, değişkendir. Onu bir noktada tutmak zordur. Hele zikir sırasında bu daha çok olur. Nefis ve şeytan vesveseleriyle kalbi bulandırırlar. Zikri dünyevi bir amaç haline dönüştürebilirler. O yüzden Nakşibendiler, lafzayı celal zikrini her tesbih devredişinde yüz adetten sonra İlahi ente maksudi ve rızake matlubi, Allah'ım sen maksadımsın, isteğim de senin rızandır demektedirler. Böylece sapmış, sapacak, dönek, renkten renge giren, girecek olan kalbe rotasını gösterirler. Kalp bu rotadan saptı mı, zikir yarar değil insana zarar vermeye başlar. Bu zikri yeni alan sofiler önce gizli zikirden haz almazlar, sıkılırlar, kıymetini de hiç bilmezler, gafletle çekerler. Böyle de olsa zikri hiçbir zaman bırakmamalıdırlar. Bu çeşit zikrin de yararı vardır, hiç çekmemekten iyidir. Biraz sabırla ve gayretle hareket ederlerse, ileriki zamanlarda tesbihin sesiyle birlikte içlerinden yükselen Allah sesini dinlemeye başlarlar. İşte bu zikirde tek amaç da budur. Tabi bu dinleme olayı da ruh kulağı ile olmalıdır. Yani bu zikirde ruhun ağzı ile söylenen sözü, ruhun kulağı ile dinlemek temel amaçtır. Başka şeyler düşünmek doğru değildir. Bunlar tefekkür grubuna girse de doğru değildir. Zira gizli zikrin faziletini yok ederler. Yalnız Allah'ın zatının huzurunda olduğu bilinciyle hareket etmelidir. Tesbihin kalp ve letaifler üzerinde tutulmasının amacı, zikrin sesini bu yerlere duyurup buraların zikre geçirilmesidir. Yani tesbihin sesi de Allah diye zikrediyor kabul edilir. Bir süre sonra, tabi bu bazılarında olur bazılarında olmaz, kalbin üzerinin oynadığı, kalp gibi attığı görülür. Bu somut bir harekettir. Elbiseyi de oynatacak kadar güçlü olabilir. Buna veledi kalp denir. Veledi kalp, kalbin çocuğu, zikrin neticesi olarak kalp gibi atar durur. Sofi letaif zikrine geçtiğinde bu sefer tesbihleri letaif noktaları üzerinde tutar. Oralarda belli sayıdaki zikri yapar. Burada da amaç, Allah lafzını ruhun manevi organları olarak değerlendirebileceğimiz letaiflerin duymasını ve bu zikre iştirak etmesini sağlamaktır. Bunun sonucu olarak sultani zikre ulaşılır. Sultani zikir, bütün bedenin zikre geçmesidir. Her hücre adeta titreşimdeki cep telefonu gibidir, akıl almaz bir hızla zikreder. İnsana büyük bir hoşluk verir. Sofi bu aşamaya ulaştığında zikirden büyük bir zevk alır. Artık vücudu maddenin yapı taşından ta galaksilere kadar her şeyin zikir halinde olduğu bu aleme intibak etmiş olur.
O da evren korosuna kendince katılır. Lafzai celal zikri sırasında önemli olan şey, içeriden Allah kelimesini sesle söylemek değildir. Sesi ölçü olarak gördüğümüzde çekilen tesbihin hızına yetişmemiz imkansızdır. Daha önce belirttiğimiz gibi gizli zikirde tesbih elimizden geldiğince hızlı çekilir, döndürülür. Daha doğrusu tesbihi ne kadar hızlı çekersek zikrimiz o kadar faziletli ve bereketli geçer, amacına da ulaşır. Temel ölçümüz, tesbihin çekilişteki sesinin Allah diye zikrettiğini kabul etmektir. Bunun yanında içimizin de, kalbimizin veya tesbihi tutan elimizin üzerinde bulunduğu letaif noktasının, bu tesbih çekiliş sesiyle birlikte Allah kelimesini zikrettiğini düşünmektir, kabul etmektir. Kısacası tesbihin çekiliş sesiyle içimizin bir uyum, ritim halinde Allah'ı zikrettiğini düşünmemiz, kabul etmemiz gerekir. Tesbihin çekiliş sesi ile içimizin bir uyum ve ritim halinde Allah'ı zikrettiğini düşünmemiz büyük bir konsantrasyonu gerektirir. Onun için gözler kapatılır. Bütün dikkat tesbihe ve tesbihin üzerinde olduğu manevi organ üzerine teksif edilir. Hiçbir şey düşünülmez. Sadece Allah'ın zatının huzurunda olduğu duygusu korunmaya çalışılır. Bu öyle bir ayardır ki, önceleri bu konuda bazı sıkıntıların yaşanması pek tabiidir. Zira Sofi her tesbih çekişte kendisini içten de Allah diye bir sesi söyletmek zorunda hisseder. Halbuki tesbihin devredişi çok hızlıdır. Her tesbihte Allah diye bir sesi söylemek imkansızdır. Daha doğrusu böyle içten yükselen bir ses vardır. Ama bu sesten ziyade kalbinden veya tesbihin üzerinde olduğu letaif noktasından gelen bir uyumdur, ritimdir. Bir iç monolog, iç konuşma değildir. Bu uyum ve ritim Allah lafzını söylüyormuş diye kabul edilir. Daha doğrusu hiçbir kuşkuya kapılmadan içten yükselen böyle bir uyum ve ritimle çekilen tesbihin sesinin birlikte Allah diye zikre koyulduğu düşünülür. Yani tesbih taneleri çekilirken onunla beraber içimizden yeknesak bir tempo ile ruhumuzdan yükselen sese benzer bir yapıda ama daha hızlı olan bir uyum ve ritim söz konusudur. Burada en açık olan şey, daha doğrusu olması gerekli olan şey, bizim tesbih çekerken böyle bir uyum ve ritimle lafzayı celali de zikrettiğimize inanmamızdır. İşte lafzayı celal zikri vücut tarafından özümsendiğinde değişik organlarda bu sözünü ettiğimiz uyum ve ritim bizzat sezilmeye ve duyumsanmaya da başlar.
Yani organlar tıpkı titreşimdeki cep telefonu gibi akıl almaz bir hızla, yani farkına varılan bir uyum ve ritimle zikre geçerler. Buna sultani zikir dendiğini belirtmiştik. Bu durum için elimizde tesbih olmasına da gerek yoktur. Zikir yapmadığımız halde gün boyunca bu sultani zikir bazı organlarda veya tüm vücutta açıkça hissedilir. İşte böyle güzel bir hal yaşayan sofi fırsatı ganimet bilmelidir. Boş zamanlarında veya bir işle meşgulken dilini damağına yapıştırarak kendince bu çeşitli organlarında veya tüm vücutta varlığını açıkça hissettiği sultani zikre bilinçle iştirak etmelidir. Çünkü zikir bilinçli olarak çekilmedikçe amaca ulaştırmaz. Bu sultani zikir yardımıyla yapılan gizli zikir, tesbihle yapılan zikirden kat kat daha hızlıdır. Hem de çok faziletlidir. Çünkü bu sırada kişinin vücudu tüm hücreleriyle birlikte çok hızlı bir tempo ile Allah'ı zikretmektedir. Bunun için çok şey yapmaya gerek yoktur. Dil damağa yapıştırıldıktan sonra tüm vücudun Allah'ı zikrettiğini düşünmek, bu düşünceyle içinde oluşan uyuma, ritme kendini bırakmak yeterlidir. Bazı evliyalar bu sultani zikrin, Mekke'yi Mükerreme'de Kâbe'nin karşısında namaz kılmaktan daha çok sevap kazandırdığını ifade etmişlerdir. Bilindiği üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kâbe'de kılınan namazın normal mescitlerde kılınan namaza göre yüz bin kat daha faziletli olduğunu beyan buyurmuşlardır. Sultani zikre ulaşmamış kişiler de bu yolla, yani dilini damağına yapıştırarak zikrederlerse kısa zamanda büyük kazançlar elde ederler. Ama bu onlara çok zor gelecektir. Bu yol ilk zamanlarda pek kullanışlı değildir. Onun için böylelerine her halükarda elde bir tesbihi, küçük de olabilir, düşürmeden zikretmek daha yararlıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, Risaletten önce dili damağa yapıştırmak suretiyle gizli zikir yaptığını belirtmektedir. Nitekim Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret sırasında saklanmak amacıyla sığındıkları Sevr mağarasında Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh da bu zikri talim eylemişlerdir. Ayrıca bunlardan anlaşılmaktadır ki, Peygamberimiz Risaletten önce Nur Dağı'na çıkıp Rabbine ibadet ettiklerinde en çok bu gizli zikri yapıyorlardı. Peygamberimizin Risaletten önce evliya olmasını bu zikir gerçekleştirmişti. İnsan dışındaki bütün canlı ve cansız varlıklar, yaratılışları istikametinde kendi dilleriyle zikir halindedirler.
Mikro alemde maddenin en küçük parçası atomun çekirdeği etrafındaki elektronlar sınırsız bir hızla dönerek bu zikir halini gerçekleştirirken, makro alemde dünya gerek kendi ekseni gerekse güneşin etrafında yaptığı dönüşlerle ayrı ayrı zikirlerde bulunur. Güneş sisteminin belli bir yörüngede Vega yıldızına doğru akışı da başka bir zikir halidir. Bitkiler ve hayvanlar da zikirden asla gafil değillerdir. Yalnız bu dünyada imtihana tabi tutulmakta olduğu için insanların büyük bir kısmı zikirden uzak bir hayat yaşamaktadır. Yedi kat gök, dünya ve onların içinde olan herkes Allah'ı tesbih eder. Hatta hiçbir şey yoktur ki ona hamd ile onu tesbih etmesin. Lakin siz onların bu tesbihlerini anlayamazsınız. Muhakkak o kullarına karşı halim, yumuşak huylu ve gafurdur, affedici. İsra Suresi kırk dört. Kuşkusuz her şeyin yoktan yaratıcısı olan Allah'ın her şeyi önce kendi zatını zikir için yaratması gayet mantıklı ve normal bir durumdur. Çünkü mutlak manada yaratıcı olmayan, sadece var olan şeylerden bir kompozisyon kuran bir ressam bile tablosunda adını bir kenara yazmadan duramaz. Ressamın sanatçılığını herkese duyurup meşhur olmak istemesi başlıca emelidir. Ayrıca ressam eserleriyle öz yaşamını ve iç dünyasını ölümsüz kılmak ister. Yüce Allah elbette yoktan yarattığı varlıkları boş yere yaratmış olamaz. Onlar hem Yüce Allah'ın sıfatlarını ve güzel isimlerini bizlere tanıtmakta, hem de en küçük varlıkları ve kozmik durumları ile Allah'ı zikretmektedirler. Sultani zikir büyük bir devlettir. Böyle bir devlete eren Sofi'nin bundan çok iyi yararlanması, bunu çok iyi değerlendirmesi gerekir. Özellikle uyurken başını yastığa koyduğunda, yukarıda söylediğimiz egzersizi daha da genişletebilir. Kendisini mezarda çürümüş, tamamen toprak olmuş kabul ederek, böylece fena fillahın egzersizleri olan murakabe-i vahidiyeti de yapmış olur. Her zerresinin zikre geçtiğini düşünür. Atomun çekirdeği etrafında elektronların sonsuz bir hızla zikrettiğini hayal eder. Mezarındaki toprakla birlikte bütün dünya cansız maddeleriyle beraber zikirdedir. Onların her bir atomu tıpkı Sofi'nin elindeki tesbih gibidir. Çekirdekler, tesbih taneleri hükmünde olan elektronlarını çevresinde sonsuz bir hızla döndürmektedirler.
Hatta bu imgeye atomun yapısına benzeyen gezegenlerin ve yıldızların kozmik hareketlerini de katar. Böylece Allah'ın zatı huzurunda bütün evrenin cansız varlıklarının koro halinde zikre koyulmuş olduğunu imgeler. Artık vücudu veya toprağı, maddenin en küçük yapı taşından ta galaksilere kadar her şeyin zikir halinde olduğu bu aleme intibak etmiş olur. O da evren korosuna kendince katılır. Bu muhteşem tabloya Sofi'nin tamamen toprak olmuş bedeni de bir ritim ve uyumla renk verir. Cansız varlıklarda rızık, geçim endişesi olmadığı için onlar her daim zikirdedirler. Zikirden hiç gafil kalmazlar. En küçük yapı taşları, sözünü ettiğimiz tarzda Yüce Allah'ı zikrederler. Çünkü iradeleri tamamen Allah'a bağlıdır. Allah ise şanını en mükemmel şekilde zikrettirendir. Sonra sırasıyla bitkiler ve hayvanlar gelir. Bitkiler tevekküllerinden yerlerinden ayrılmazlar. Hayvanlara göre zikre daha bir tutkundurlar. Çünkü iradeleri hayvanlara göre daha bir azdır, daha bir Allah'a bağlıdır. Hayvanlar zikirde insanlardan öndedirler. İnsan kadar bir iradeye malik olmadıkları için Yüce Allah onlara zikir nimetini daha çok tattırmaktadır. İnsanların bazılarına aşırı benliklerinden, bencilliklerinden dolayı zikir hiç nasip olmaz. Hadis-i şeriflerden anlaşılmaktadır ki, gökyüzünde bir karış boş yer bulunmamaktadır. Allah her yerde kendisini zikreden melekler yaratmıştır. Şeytanlar hiçbir zaman bizden uzak değillerdir. İleri manevi hallerde varlıkları da görülebilir, daha doğrusu hissedilebilir. Onlar duman halinde tüm bedeni, organları sararlar. Letaiflerde nurların görülmesinde olumsuz etkilerde bulunabilirler. Sultani zikirle birlikte yapacağımız daimi zikirler, sayıya vurmadan yapılan zikirler, onların bellerini de kıracaktır. Tasavvuf ve tarikat yolunun bazı temel esasları vardır. Bunlara uymadıkça zikir devleti pek ele geçmez. Geçse de zikirden lezzet alma nimeti pek bulunmaz. Bunlardan ikisine çok dikkat etmek gerekir. Birincisi nefsi her şeyden, herkesten küçük görmedir. Bu sayede başkalarından gelen kötülükler hoşnutlukla karşılanır. Nefse her kötülük az bile görülür. Bu da zikirde bu yoldan gelebilecek nefsani ve şeytani vesveselerin önünü tıkar. Zira başka zaman değil de tam ibadet sırasında nefis ve şeytanlar vesveseleri ile bu damarı çok kullanarak ibadetteki huzuru ve ihlası zedelerler. İkincisi dünyayı kalpten çıkarmadır. Dünya herkese başka türlü hitap eder. Çünkü herkes başka bir nimetine tutkundur.
Ama para bu farklılıkları genellikle bir araya getirir, bir arada toplar. Onun için zekat ve sadaka vermeye azami derecede dikkat etmek gerekir. Bu yolun, yani Nakşibendiye tarikatının başında bulunan Hazreti Ebubekir'in gerektiğinde her şeyini İslam dini için fedadan kaçınmaması boşuna değildir. Zekat ve sadaka verme gönlün dünyaya düşkün olmasını önler. Gönlü Allah'a bağlar. Bu iki noktaya dikkat eden kişi de Allah'ın izni ile zikir çekme aşk haline gelebilir. Özellikle gizli zikirde karşılaşılan büyük problemler, yani bu zikri çeken kişinin gizli zikir sırasında bu zikri çekemediğini veya şeytanların ve nefsin müdahalesiyle başka şeyleri zikrettiğini sanması ve zikir sırasında dünyevi şeyleri, insanlarla olan ilişkilerini düşünme sorunları Allah'ın izni ile bu sayede çözüme kavuşur. İnsanların çoğu başkalarıyla kavgalarını ve dünyayı, parayı Allah'la aralarına perde koydukları için Allah'ı gönül huzuruyla zikredemezler. Allah'ı zikretmek isteseler bile bu böyle bir durumda onlara nasip olmaz. Lafza-i celal zikrinde kişi canlı veya toprak olmuş bedenini ve evrendeki cansız maddelerin atomlarını zikir halinde canlandırırken, kelime-i tevhid zikrinde ise insanın kendi bedenini, tüm evreni Allah'ın zatı karşısında yok etmesi amaçlanır. Ölüm insan için bunu sağlar, kıyamet de tüm evrenin yok oluşunu gerçekleştirecektir. İnsan ölünce tüm bedeni toprak olacaktır. Kıyamet kopunca da tüm evren yıkılacak. Maddenin en küçük parçası olan atomlar bile dağılıp, aslı olan yokluğa dönüşecektir. Baki kalan sadece Yüce Allah'ın zatı olacaktır. İşte kelime-i tevhid zikri çekilirken bu esasa çok dikkat etmek gerekir. Zikir sırasında Allah Celle Celaluhu dışında her şeyi yok bilmek gerekir. Onların faniliklerini göz önüne getirmek bu açıdan yararlıdır. Yine kendimizi mezarda çürümüş, tamamen toprak olmuş gördükten, daha doğrusu hayal ettikten sonra evrenin büyük bir patlama ile yokluğa karıştığı imgesini gözümüzün önünde canlandırabiliriz. Bu hayallerden sonra Allah'ın zatının ezeli ve ebedi olduğunu, baki kaldığını düşünmek gerekir. Yeryüzünde olan her şey fanidir, ancak celal ve ikram sahibi olan Rabbinin zatı bakidir. Rahman Suresi yirmi altı yirmi yedi.
Lafza-i celalin hızlı çekilmesi gerektiğini belirtmiştik. Kelime-i tevhid zikrini de hızlı çekmek çok yararlıdır. Çünkü bu şekilde çekmek kişiye büyük bir coşku verir. Coşku da aşkı doğurur. Bir zikir aşkla çekildi mi, kişiyi Allah'ın izniyle ileri makamlara ve hallere ulaştırır. Zikri çok hızlı bir şekilde çekmenin manası da aşktan ve aşk halini meydana getirmekten başka bir şey değildir. Aşk, deliliğin en güzel şeklidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'ı o kadar çok zikredin ki size deli desinler. Tesbihi hızla çekme dolayısıyla la ilahe tesbihin bir tanesine, illallah diğerine denk düşebilir. Ama yine de bu iş kişiden kişiye değişebilir. Aslında tesbih böyle bir anda sayıyı belirleyen bir alet değil, coşku sağlayan bir unsur olur. Elbette Nakşibendiye tarikatında kelime-i tevhid zikri kalple çekilmez. Kişinin kendi duyacağı bir ses ayarıyla zikredilir. Virtte doğal olarak sayıyı korumak hakim olduğu için kelime-i tevhid zikrinde tesbih taneleri o kadar hızlı çekilemez. Ama sayısız zikirde coşkuyu artırmak için eldeki tesbihi dediğimiz veya dilediğimiz tarzda kullanabiliriz. Zikrin o zaman tadına doyum olmaz. İnsanın tek başına yalnız havas bilgileriyle Allah'ın şu güzel ismini şu kadar çekersen, şu faziletlere sahip olacaksın tarzında bilgiler. Zikre yönelmesi beraberinde büyük itikadi yanlışlıklar ve sapmalar da getirebilecektir. Zikir ehil birisinin, mürşid-i kamilin rehberliğinde çekilmedikçe insana yarar kadar zarar da verebilir. Tabii bu sözünü ettiğimiz şey, lafza-i celal, Allah, kelime-i tevhid gibi zikirleri çokça çekme ile ilgilidir. İnsan kararında oldukça mürşid-i kamilsiz, kendisi de yalnız başına zikir edinebilir. Bir takım haller yaşadığında bir mürşid-i kamile danışabilir, başvurabilir. Esma-i Hüsna zikri de mürşid-i kamile başvurmadan kişinin kendi isteğiyle çekilebilir. Ama yine de Esma-i Hüsna'da da ihtiyatlı olmak lazımdır. En azından tasavvuf ve tarikat kültürünü hazmetmek gerekir. Tasavvuf ve tarikat kültürünün de temelini her an tövbe ve istiğfar halinde olma, nefisle mücadele etme, onu her daim küçük görme ve Allah rızasını amaç olarak kabul etme oluşturur. Çünkü şeytanlar hiçbir fırsatı kaçırmaz. Kılavuzsuz yola çıkanları çeşitli tehlikeler bekleyebilir. Örneğin yaptığı zikirle dualarının kabul edildiğini gören birisi, istidraca, şeytani hallere düşebilir.
Benliği güçlenip kendisinde olmayan çeşitli büyüklükler görebilir. Kibire ve ucuba kapılabilir. Çünkü zikrin neticesi bir takım haller yaşanmaya başlayacaktır. Bunların bazısı rahmani, bazısı da şeytanidir. Bunları insanın yalnız başına birbirinden ayırması imkansızdır. Birbirlerine çok benzerler. Farkına varmadan şeytanın oyuncağı olabilir. Bunlar da insanı ebedi helake, pişmanlığa götürmeye yeter. Ayrıca vesveseye de düşebilir. Hele içinde bulunduğumuz çağda insanlar gerekli dini ve itikadi bilgilerden bile yoksunken onların ellerine verilecek böyle bir havas bilgisi Allah'ın güzel isimlerinin gereği ve amacı dışında zikredilmesine yol açacaktır. Onun için zikir yoluna gireceklerin bir mürşid-i kamilin himayesine girmesi en doğru yoldur. Nefis tezkiye olmadıkça zikir, özellikle Esma-i Hüsna zikri ona yarardan ziyade zarar verecektir. Çünkü böyle bir kişi Allah'ın güzel isimlerine hep nefis hesabıyla bakacaktır. Bu da onu manevi olarak zarara sokacaktır. Halbuki Esma-i Hüsna zikrini çekmenin temel amacı Allah'ı övüp yüceltme veya onun güzel ahlakıyla ahlaklanmadır. Onun rızası dışında her şey nefis hesabınadır. Allah'ın rızası dışında kendisine bir hedef çizen ve bu konuda Esma-i Hüsna'dan umut bekleyen kişi ise yoldan çıkmıştır. Nefis ve şeytanlar onu aldatmıştır. Allah bu durumlara düşmekten bizleri korusun. Amin. Evet, şu ayeti kerime bu kişilere hitap etmektedir. En güzel isimler Allah'ındır. O halde O'na en güzel isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında eğri yola gidenleri bırakın. Onlar yapmakta olduklarının cezasına çarptırılacaklardır. Araf Suresi, Ayet yüz seksen. Zikirde gafleti yok etmek için pratik bir çare olarak asla ihmal edilmemesi gereken şey, Allah'ın huzurunda olma duygusudur. Tabii aynı şey namaz için de geçerlidir. Kişi gerek namazda gerekse zikirde Allah karşısında olduğu duygusunu kaybettiği zaman gaflete düşer. Bu durumda kıldığı namazlarda dünya meselelerini, kişilerle olan ilişkilerini düşündüğü gibi aynı şey zikir sırasında da geçerlidir. Yani Sofi'nin kalbi Allah demeye çalışır ama kafası dünya meşgaleleriyle, insanlarla doludur. Dikkatini onlara vermiştir. İşte tam bu sıradayken hemen kendisini silkeleyip Allah huzurunda olduğu duygusuna sahip çıkıp bunu korumaya çalıştığında o dünyevi düşünceler, kişiler de kafasında uçar. Zikir amacına uygun olarak çekilmeye başlar. Kuşkusuz insan zikre koyulduğunda, hele bu lafza-i celal, Allah, zikri olduğunda şeytanlar derhal saldırıya geçeceklerdir.
Şeytanların saldırıları vesvese yoluyla olmaktadır. Dinsel anlamda akla gelen kötü ve çirkin düşüncelere vesvese denir. Vesvese bilinçaltına yapılmaktadır. Kişi bunları sanki kendi düşüncesi iyiymiş gibi algılar. Şeytanlar kalp ve letaiflere girebilmektedirler. Bu yüzden insanların duygu ve düşüncelerini takip edebildikleri gibi, yine kalp ve letaifler yolu ile onu zikirden uzaklaştırmak için vesveseler, nabza uygun şerbet vermektedirler. Şeytanlar kimin ne konuda zaafı olduğunu o kişiden daha iyi bilmektedirler. Şeytanlar en çok kompleksleri kullanırlar. Çünkü komplekslerde bastırılmış güçlü duygusal enerjiler, kişinin utandığı, ezildiği, sıkıldığı kimi yaşantı anıları ile birlikte bulunur. Şeytanlar vesveselerde bunları günlük mesele ve kişilerle bağlantı haline getirerek zikrin gafletle çekilmesine neden olurlar. Kişi zikir sırasında bu vesvese dünyasında yaşamaya başlar. Onun için şeytanların bu hilelerinden hemen Allah'ın zatının huzurunda olduğu duygusu ile silkinmek ve kendine gelmek gerekir. Allah'ın zatının huzurunda olduğu duygusu bu tür kişisel zaafları ve şeytanların vesveselerini anında durdurur, yok eder. Gerçekten sultani zikirde tüm vücudun veya bazı organların hücreleri titreşimdeki cep telefonu misali akıl almaz bir hızla zikretmektedir. Gerçekten kalp ve letaifler açıldığında bu noktalardan, daha doğrusu göğüsten, ibadetler sırasında namaz ve zikir gibi çok büyük hazlar alındığı gibi gözler kapalı olduğunda değişik renklerdeki nurlar da görülmektedir. Gerçekten değişik renkteki nurlar görüldükten epey bir zaman sonra saydam bir nur halesi, daha doğrusu nur kalesi insanı kuşatmaktadır. Bu insanı şeytanlara karşı korumaktadır. Böyle nimetleri kullarına bahşeden Rabbimize kelimeleri adedince şükürler, hamd-u senalar olsun. Sofiler rabıta ve zikirlerine dikkat ederlerse, kısa zamanda bu söylediğimiz halleri yaşayacaklardır. Tabi tasavvuf ve tarikat yolunda bu halleri yaşamak önemli değildir. Bu konuda vesveselere düşmemek de gerekiyor. Çünkü insan bunlarla da imtihan edilebilir. İnsan bir ömürde bu halleri yaşamasa bile Allah'ın rızasına erebilir. Önemli olan da budur. Bu tür halleri yaşayan kişilerin de Allah'ın rızasına erdiğini düşünmek doğru değildir. Son nefeste imansız gitme tehlikesi peygamberler dışında herkes için geçerlidir. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin de dediği gibi Allah ahirette bizleri yaşadığımız manevi hallerden sorguya çekmeyecektir.
Önemli olan Allah'ın emir ve yasaklarını, şeriatı ve Peygamberimiz sünnetlerini yerine getirip Allah'ın rızasına ermedir. Rabıta ve zikirde amaç Allah rızasıdır. Hal elde etmek değildir. Böyle bir isteğin kalpte olması bile bir fitnedir. İmtihan konusudur. Allah'ın rızası ile araya giren aşılmaz bir perdedir. Allah hepimizi bu tür afatlardan korusun. Amin. Özellikle rabıta sırasında insan nefsini çok ezmeli, kendini toprak misali yok bilip, sadatlardan gelecek feyze ve nura talip olmalıdır. Aslında bu bütün ibadetlerde, hatta yaşamın her anında böyle olmalıdır. Allah fazıl u ikramıyla bizlere son nefese kadar zikrini ve mürşid-i kamile yapılan rabıtayı sevdirsin ve bizlere her daim rızasını nasip eylesin. Amin.